Merhabalar, ben güzellik uzmanı Deniz Kalender. Aslında hem güzellik uzmanı hem de saç uzmanıyım. Şimdi sizlere atacağım videoda saçlarımızın daha güçlü hale gelmesini sağlayacağız. Sizler de videoyu izleyerek saçlarımı nasıl güçlü hale getirdiğimi görebilirsiniz. Sürekli kaynak kullanan bir kişiye oranla saçlarım güçlü ve istediğim gibi uzama durumuna sahiptir. Bugün kendime saç terapi işlemi yapıyorum. Kendi hazırladığımız özel karışım yağlarla, aynı zamanda ampul destekleriyle saçımıza ihtiyacı olan vitaminlerin yüklemesini sağlıyorum. High frekans yöntemiyle bunu yapıyorum. Yani saç köklerinin uyarılarak kullanılan ürünün, serumun daha çok köke inmesini sağlıyorum. Şimdi ampul ile saç köklerimi güçlendirirken yeni saç oluşumunu sağlıyorum. Aynı zamanda da saç dökülmelerini engellemiş oluyorum. Aynı zamanda kendim hazırladığım özel karışımı da uyguluyorum. Gördüğünüz üzere ben kaynaklarımı yeni çıkarttım ama gayet güçlü saçlara sahibim. Bunun da sırrı düzenli bakımlarımı ihmal etmiyorum. Sizler de saç köklerinizi düzenli bakımlarla saçlarınızı daha güçlü hale getirebilirsiniz. Saç dökülmeleri artık günümüzde çok fazla problem haline gelmişken bakımını ihmal etmememiz lazım. Çünkü sağlıklı beslenme yapmadığımız için aynı zamanda stresten kaynaklı saç dökülmeleri yaşayabiliyoruz. Daha güçlü saçlara sahip olmak için sizler de ampul, serum, özel karışım yağlar desteğiyle saçınızı daha güçlü hale getirebilirsiniz. Ben genelde haftada 2 uyguluyorum. Misafirlerime de haftada 2 tavsiye ediyorum saç bakımını. Ne kadar ihmal etmezsek, ne kadar iyi bakarsak o kadar güçlü saçlara sahip oluruz. Normalde benim gibi sürekli kaynak takan, sürekli saç yapan kişiler saç uzamasıyla ilgili, saçlarının güçlülüğüyle ilgili problem yaşıyor. Ama ben böyle bir problem yaşamıyorum. Çünkü hiçbir zaman bakımlarımı ihmal etmiyorum. Saç bakımıyla söylediğim gibi sağlıklı saçlara sahip olabilirsiniz. Eğer İzmir içindeyseniz de saç bakımlarında Deniz Kalender sayfamızı takip edebilirsiniz. Saç bakım için bizden de randevu oluşturabilirsiniz. 8 seanslık, 16 seanslık kür programları da uyguluyoruz.
Bizleri takipte kalın. Yeni bilgilerden, gündemden uzak kalmayın. Evde yapabileceğiniz, kendiniz hazırlayabileceğiniz saç bakım serumları ile ilgili de video atacağım. Sayfama abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.